Önlüğümü getirir misin?
İnsan bir çocuk kadar ben duygusundan uzak, bir oduncu kadar sağlıklı ve bir bilge kadar sakin ve huzurlu olmalı Sinan.
Hayırdır Bülent? Taichi'ye mi merak saldın?
Yok ya, bu intikam olayı senin hayat felsefenle pek uyuşmuyor ya. Onun böyle bir daha bir daha bir üstüne basayım istedim ama.
Adına intikam demiş olabilirim. Ama kimsenin canını yakmıyorum. Biraz eğleniyorum o kadar.
Senin gibi işkolik bir adam ve iş yerinde eğlenmek ha? Sinan, bu intikam olayı falan işin bahanesi değil mi? Sen böyle bu kızı yakınlarında tutmak istiyorsun, olay o.
Sen dostunu hiç tanımamışsın.
Peki bir şey soracağım ya. Mesela böyle yani yan yana gelince hiç böyle bir duyguların kıpraşmıyor mu? Böyle bir, bir şey olmuyor mu yani ha?
Saçma sapan konuşma Bülent.
Oğlum niye saçma sapan konuşuyor olayım? Bu kız senin ilk aşkın değil mi abi? İlkler ve sonlar unutulmaz. Bu kadar basit.
Sana yanlış öğretmişler kardeşim. İlkler unutuluyor. Unutulmayan sonlar.
Ama senin hayatında son olabilecek kimse yok.
Boşuna kaşıyorsun oraları Bülent. Bu kıza karşı hissettiğim bir tek duygu var. O da öfke. Benden af diledi. Ben de bunun o kadar kolay olmayacağını ona göstermeye çalışıyorum. Hepsi bu.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sıkıntı yok. Sen öyle diyorsan öyle abi. Ben